Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize canı gönülden selam olsun. İyi günler, sağlıklı günler arkadaşlar. Sözü fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Direkt konuya gireceğim. Konumuz pırlak ırk özellikleri. Yani pırlak koyunu ırk özellikleri arkadaşlar. Pırlak ırkı hakkında sizlere biraz bilgi vermek istedim. Bu yüzden böyle bir video hazırladım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi pırlak ırkı koyun yani her türlü iklimde beslenebilir. Her bölgemizde de besleyebiliriz. Yani Türkiye'nin her bölgesinde beslenebilecek bir hayvan. Çok dayanıklı bir hayvan. Hastalıklara karşı falan gerçekten çok dayanıklı bir hayvan. Bir de şöyle bir şey. Yılın 12 ayı meradan yararlanabilen bir hayvan arkadaşlar. Eğer hani tabii bu bölgelere göre değişebilir ama eğer uygun bir bölgedeysek, mesela Akdeniz bölgesindeysek ya da Balıkesir'de falan, yani Balıkesir bu çok uygun bir iklimi var Balıkesir'in. Sıfır maliyetle arkadaşlar, sıfır maliyetle pırlak ırkı koyunu besleyebiliriz. Ama uygun bir bölgede, iklimde olduktan sonra. Biz Kütahya bölgesindeyiz arkadaşlar. Tabii Kütahya'da kış çok sert geçer. Bunu herkes bilir. Bilmeyenler de öğrensin. Gerçekten çok sert geçiyor bizim buralarda kış arkadaşlar. Biz de meraya dayalı bir hayvancılık yapıyoruz arkadaşlar ve pırlak ırkı, yani yoğunluğumuz pırlak ırkı, Yalova ve bunların melezlerinden oluşan bir sürü bizim sürümüz. Pırlak ırkı arkadaşlar yılın 12 ayı meraya biz de çıkartırız. Ama şöyle çıkartırız. Yer yani kar yeryüzünü tamamen kaplamadığı sürece pırlak ırkını biz meraya çıkartırız arkadaşlar. Yağmur çamur demeyiz. Ama şöyle bir bakımı da var hayvanın. Aralıkta biz yani 11. ayda, Aralık ayında hayvanlara yem vermeye başlarız arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bizim buralarda kış gerçekten çok sert geçer, çok soğuk geçer. O yüzden hayvanları gerçekten yemlememiz lazım bizim bölgemizde. Şöyle 11. ayda yani başlarız yem vermeye. Bu 3. ayın sonu olur. Kimisi 4. ayın sonu olur. Kimisi yaylaya çıkarana kadar yemler. Bu çobandan çobana, işletmeden işletmeye değişir tabi.
Biz arkadaşlar yani kendim ben 11. ayda yem dökmeye başlarım. Doğumlarımız başlamasına çok yakın, çok az bir zaman kala başlarım. Nisan sonuna kadar yem vermeye devam ederiz. Ama bunun yanı sıra da tabi merada devamlı durur. Meraya yani 2 saat dahi olsa meraya çıkartırız. Çünkü neden? Koyunun yani dağa gidip gelmesi bizim için daha avantajlı. Hem yem bakımından hem de kuzu bakımından. Hem dağdan besin alabiliyor arkadaşlar, hem de damda işletmemizde de yedirdiğimiz için hayvan aç mı? Tabii ki değil. Ama yani çıkarsa iyi bizim için. Hayvan meraya alışık olduğu için strese girmiyor. Yani 2 saatte olsa 1 saatte olsa hayvanı çıkartıyoruz. Yani o yeşil otu muhakkak koparttırıyoruz. Yeryüzünü kar tamamen kaplamadığı sürece tabii. Ve hani böyle yapınca da tabii ikizlik oranlarımız gerçekten çok yüksek oluyor. Yani %80, %85 oranında ikizlik oranına sahibiz arkadaşlar sürümüzde. Melezlerimiz de var tabii. Genelde hayvanlarımız pırlak ve Yalova ırkına dayalı bir sürü olduğu için bizim bir de bunların melezleri var. Gerçekten koyunlarımız mükemmel. Bunları önümüzdeki videolarda da göstereceğim. Pırlak ırkı arkadaşlar Türkiye'de Kütahya'da, yani en yaygın olduğu bölgeler Kütahya, Uşak, Manisa, Isparta, Balıkesir, Bursa gibi yerler arkadaşlar. Ve kuzuda et kalitesi gerçekten çok mükemmel arkadaşlar. Biraz yani diğer ırklara Merinos olsun, Dorper olsun ve bazı yani diğer ırklara göre biraz fazla yem veriyoruz. Fazla yem derken uzun süre. Birine 3 ay bakarken pırlak kuzuya 5 ay bakıyoruz. Ne oluyor? 25 kiloya ulaştığında kilo tamam 25 kilo olabilir ama et kalitesi gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Ve hiçbir zaman da sizi yanıltmayacak bir ırktır. Senede 2 defa kuzulama yapar arkadaşlar. Birinci kuzuyu yapar. İkinci kuzuyu yani birinci kuzunun doğumundan hatta yani damda da baktığımız için 15-20 gün sonra koç almaya tekrar başlar arkadaşlar. Bakımı iyi olursa tabii ama. Şimdi biz hem merada hem dağda otlattığımız için yani hem de damda da yemleme yaptığımız için hayvanlarımız koça hemen alıyor arkadaşlar, geliyor.
Yemleme esnasında arkadaşlar şunu söylemeden geçemeyeceğim. Sılaj vermeyelim. Çünkü sılaj yani büyük başın sindirim sistemi ile küçük başın sindirim sistemi aynı değil. Küçük başınki büyük başa göre biraz daha hassas ve hassas olduğu için alternatif yem olarak sılaj verirsek arkadaşlar kuzu atma oranı gerçekten çok yükseliyor. Bunu tecrübe ettik ve gördük. Bir daha sılaj kesinlikle vermedik hayvanlarımıza. Kuru besi gibi biz kuru besi yapar gibi yemliyoruz arkadaşlar hayvanlarımıza. Yulaf, fiğ, bezelye samanı, bezelye, arpa, bunlarla bakıyoruz. Kuzularımıza yani kaba yem, kuzu yemi alıyoruz arkadaşlar. Ayrıyeten fiğ olsun, yonca olsun, yulaf olsun, bunları takviye ediyoruz ve gerçekten çok güzel verim alıyoruz. Pırlak ırkı beslemek isteyen arkadaşlara şöyle bir tavsiyem olur arkadaşlar. Yani tavsiye isteyenler olursa gerçekten sizi yanıltmayacak bir ırk, maliyeti düşük bir ırk, hatta sıfır maliyet, yani iyi bir bölgedeysek, mesela Balıkesir gibi bir bölgedeysek gerçekten sıfır maliyetle bu hayvanı besleyebiliriz. Cebimize yani %100 kalır. Kuzusu cebimize %100 kalır ve senede 2 defa doğum yapıyor. İkizlik oranı çok yüksek arkadaşlar pırlak ırkında. Et kalitesi desen zaten mükemmel. Böyle yani. Yani başlamak isteyenler olursa tavsiye ederim. Tabi besi hayvancılığı ayrı. Biz meraya dayalı bir hayvancılık yaptığımız için bu yüzden böyle tavsiyelerde bulunuyoruz arkadaşlar. Besi hayvancılığı da yapacağız Allah nasip kısmet ederse. Fransız getireceğim. Bunlarla ilk adımı atmış olacağım ve ufaktan ufaktan başlayacağım arkadaşlar. Çünkü Fransızlara damda bakacağım, işletmede bakacağım. O yüzden yani meraya çıkartmayacağım. Çıkartsam da 1 saat 2 saat ot koparsın diye çıkartacağım. Bir yandan da buna başlayacağız inşallah arkadaşlar. Bir de sürümüzde artık ırk döndürmeye başladık. 5 tane Romanov kırması koyun getirdik. Onlar şu an bize gebe geldi ama Allah nasip kısmet ederse bu 5 koyunu kendi koçumuzla, Yalova koçumla melezleyip küçük bir çalışma yapacağım. Bakacağım arkadaşlar. Yani biraz uzun bir çalışma ama yani çalışarak buralara geliyoruz arkadaşlar. Bu ırkları melezleye melezleye geliyoruz buralara. Gerçekten de çok güzel paralar kazanıyoruz. Önümüzdeki videoda, yani önümüzdeki videolarda bunu ne kazandık, giderimiz ne, gelirimiz ne, bunları ne yedirmişiz, ne yedirmemişiz, her şeyi dikkatli bir şekilde sizlere anlatacağım arkadaşlar. Uygulamalı olarak da göstereceğim. Yani bunları hep sizlerle adım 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 paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada doğumlarımız da artık başladı. Bakalım kuzu verimimiz nasıl olacak arkadaşlar. Bu sene gerçekten çok farklı kanlar getirdik. Çok güzel hayvanlarımız oldu bu sene. Bu sene meramız da çok iyiydi. Meradan yararlanma gerçekten çok güzeldi. Bu sene diğer senelere göre çok verimli geçti. Hayvan çok güzel besin aldı arkadaşlar ve erken koça geldiler bu sene. Koçu erken aldılar. Nasip olursa kuzularımız artık gelmeye başladı. Bunları hafta sonu nasip olursa müsait bir ara çekip sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı günler, iyi günler diliyorum.
İnce diyorlar ya, hoca verdi yeter.